Kanalımda bugün sizlerle artan yufkaları ya da yırtık yufkaları değerlendirebileceğiniz lezzetli bir kahvaltılık tarifi hazırladım. Kırpık omlet tarifi. Malzemeler karşınızda olup açıklamalarda da her aşaması yazmaktadır. Yapmamız gerekenler çok basit. Bir kap içine yumurta, sıvı yağ, süt, tuz ve karabiber alıp çırpıyoruz. Ardından üzerine doğradığımız sosis ve parçaladığımız yufkaları ilave edip karıştırıyoruz. Harcımız budur. Tava içerisine sıvı yağını ya da zeytinyağını alıyoruz. Harcımızı döküyoruz. Alt kısmı pişince kapak yardımıyla ters çevirip üst kısmının da pişmesini sağlıyoruz. Ardından servis tabağına alarak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.